otuz dokuza da yaşıyoruz, on dokuza da sürüne sürüne, yokluk içinde, cinnet geçirerek, birbirimizi öldürerek yaşıyoruz işte. Kötülüklerden, haksızlıklardan biz artık memlekete sığamıyoruz. Betondan nefes alamıyoruz. on yedi senelik çalışmışlığım var, üç yıllık sigortam var. Türkiye'nin çerçevesi bu. Ya sevinemiyoruz. beş yıl üniversite okuttum, sevinemiyorum mezun oldu diye. Çünkü atanamayacak. Memlekette adalet, hak, hukuk koymadılar. Bizi bu hale getirenlerin de Allah bin belasını versin.
otuz dokuz liraya bir yıl boyunca günde otuz dokuz liraya yaşanabilir mi?
Yaşanılıyor. Biz otuz dokuza da yaşıyoruz, on dokuza da sürüne sürüne, yokluk içinde, cinnet geçirerek, birbirimizi öldürerek yaşıyoruz işte. Evde her gün kavgalar, dövüşler. İnsanlar niye cinnet geçiriyor? Bayanlar niye öldürülüyor sanıyorsun? İnsanların psikolojisi bozuluyor. Maddiyetsizlikten, yokluktan, haksızlıktan, adaletsizlikten. Ben nasıl geçiniyorum? İki tane öğrencim okuyor. Nasıl geçiniyorum? Kolum, belimde fıtık var, kolumda yırtık var. Ona rağmen böyle çalışarak.
Çalışıyorsunuz yani.
Çalışıyorum. Tabii tabii burada temizlik yapıyorum şu anda. Çalışıyorum. Eşim de çalışıyor. Çocuk, iki tane öğrencim var, onlar da çalışıyor. Ne yapıyoruz? Tek odalı bodrumlarda yaşayarak,
Peki işsiz kalma korkunuz oluyor mu hiç?
pazarın dökülenini toplayarak, marketlerde ucuz şeyleri, tarihi geçmişleri koşturarak, kurbanlara bakarak, vitrinlere bakarak yaşıyoruz. Nasıl yaşanır?
Buna yaşamak denirse.
Yani buna <laughs> yaşamak denirse ama buna da razı, psikolojimiz sağlıklı olsa. Sokakta yürüyemiyoruz. Kötülüklerden, haksızlıklardan biz artık memlekete sığamıyoruz. Betondan nefes alamıyoruz. on yedi senelik çalışmışlığım var. üç yıllık sigortam var. Türkiye'nin çerçevesi bu. on yedi yıldır çalışmışlığım var. Sigorta emekli olmam gerekiyor. Ben S S K'yı da aradım, Sağlık Bakanlığı'nı da aradım. Efendim benim çalıştığım yerde sigorta yapılmıyor. Suç duyurusunda bulundum. Bana şey dedi. Git karakola şikayet et, ne yapabiliriz? Devletin kurumu okulunda on iki yıl sigorta çalıştım hanımefendi. Devletin okulu, özel okul değil. Devletin okulu. Milli Eğitim geliyor bizi işe alıyor üç aylığına, sonra sigortasız. Diyorum ki yani siz devlet olarak bizi sigorta çalıştırıyorsunuz. Sonra da televizyonlarda diyorsunuz ki sigorta hiç çalıştırmak yasak. Bu nasıl bir tutarsızlık?
Abla şöyle bir şey yapıyorlar. Şöyle bir şey yapıyorlar. Ben sana onu söyleyeyim. Çünkü sen e, dokuz ay çalışıyorsun okul kapanana kadar. Heh, dokuz ay çalıştığın için e, üç ay senin sözleşmende üç ay senin sigortanı oradan düşürüyorlar. Tekrar işe başladığın zaman seni sigortalı yapıyorlar.
dokuz ay da yapmadılar beyefendi.
Devletin. Öyle yapıyorlar onu. O şekilde yapıyorlar.
Yok yok. Dokümanını getireyim, yok. Çalıştım on iki yıl okulda ben. Yalan mı söylüyorum?
Kaçak çalıştırıyor ama.
Ha, bazı
Tabii bazı kaçak çalıştırıyor.
Yani memleketimiz berbat bir durumdayız. Allah hepimize yardım etsin. Bizi bu hale getirenlerin de Allah bin belasını versin. Hiç kimse görevini yapamıyor. Hakim savcı işini yapamıyor. Hemen anı üst mahkemelerden, bir yercilerden emirler geliyor. Hayır. Öğretmenler atanamıyor. Benim oğlum şu an öğretmen oldu, atanamayacağım diye adam evde el koyunda şöyle oturuyor. Olsam ne olacak diyor. Ya sevinemiyoruz. Beş yıl üniversite okuttum, sevinemiyorum mezun oldu diye. Çünkü atanamayacak. Bu sefer psikolojisi bozulacak. Al sana psikopat çıkacak. Hepsi ekonomiye bağlı. Hepsi devletin kötü yönetimine bağlı. Memlekette adalet, hak, hukuk koymadılar.
Peki abla, şimdi sigortası çalıştığınızı söylediniz ama e, bir gün tamamen işsiz kalsanız nasıl geçinirsiniz, ne yaparsınız?
Evet. İşsiz kalsam nasıl geçinirim? Gidip diyorum ya, işsiz kalınca nasıl geçindim? Eşimle birbirimiz kavgalarımız oluyor. Çocuklarımı okuldan aldım, bir sene dondurdu işsizlikten, parasızlıktan. Nasıl geçineceğiz? Geçim yok. Komşular yardım ediyor. Belediyeden bir koli için gidip kuyruklara giriyoruz. Bu mu olmalı? Bizim layığımız bu mu?
Sizce bu ekonomik krizin sorumlusu kim?
Devlet kim olacak Allah aşkına? Yönetenler. Yani bunu siz de biliyorsunuz, biz de. Kim olacak? Yönetenler. Adam fabrikaları kapattı. Adam bak bir koronada parkları kapatıyor, alışveriş merkezlerini açıyor. Ne kadar mantıklı? Kime hizmet kardeşim? Korona açık havada bulaşmaz, kapalı alanda bulaşır. A V M'ler açıyor çünkü yandaşlar oradan para götürecek.
Fabrikalar açık kaldı, işçiler çalıştı.
Fabrikaları kilitledi. Fabrikalarımız kapandı. İş nerede olsun? Nerede olsun? Atatürk'ün havalimanını götürmüş Araplara satmışlar. Atatürk'ün adını yok etmeye çalışıyor. Atatürk'ü silemezsiniz. Burada, burada. Bak Atatürk burada. Silemezler. Silemezler. Ha bizi bunaltırlar, çaresiz kollar, işsiz kollar, aç kollar ama biz Türk milleti onurlu insanlarız. Bir şekilde gene ayakta durmaya çalışıyoruz. Ama onlar gidecek. Gidecek.
Gidecekler mi? Ne diyorsunuz?
Güle güle diyeceğiz artık, yeter, yoruldu, emekli olsun gitsinler. Yeni beyinler gelsin, gençler gelsin, yeter.
Örneğin yeni hamleler yapıyorlar. Mesela Ayasofya'yı ibadete açtılar. Bunlar imajı toparlar mı sizce?
Allah aşkına. Yok yok, onlar onu kurtarmaz. Onlar battı battı.
Bir seçim mi var ablam?
Kurtarmaz.
Seçim var mı? Peki o ne orada miting yap? Oraya ne çekmiş? Kaç gün orada barbar bağırtıyor?
Bu millet bunu dinlemek zorunda mı? Dinlemek zorunda mıyız?
Bir de kalkmış kaset koymuşlar. İşçinin emekçinin kardeşi Recep Tayyip Erdoğan. Tam tersine işçi, emekçi, sömüren düşmanı Tayyip Erdoğan demiyor. Ben geçen gittim yanlarına söyledim. Dedim işçinin emekçinin kardeşi mi? Evet. Tam doğru dedim, işçinin kıdem tazminatına göz diken aç kalmış Tayyip Erdoğan değil.
Orada bir se- şey stand açılmış, A K P standı değil mi?
İşçinin, emekçinin kardeşi işçiyle emekçiyle aynı şartlarda yaşar. Sarayda yaşamaz işçinin kardeşi.
Ablam bir şey daha söyleyeyim. Bir şey daha söyleyeyim mi?
Kardeş, kardeş eşit olur.
Bak ben de ablama bir şey söyleyeyim.
Kardeşsek eşit şartlarda yaşayalım.
Ama işçi emekçi yok. Yok.
O zaman boş dolara yok.
Yok. İşçi emekçi böyle devrandı müddetçe her zaman sömürülmeye, ezilmeye mahkum.
Evet.
Demin ha burada bir adamın biri ne biçim hala savunuyordu da. Demek ki bize böylesi lazım.
Türkiye'nin ekonomisi iyiye gidiyor. İyiye gidiyor da bu emeklinin, işçinin niye tazminatına göz dikiyor bu hükümet? Ben bunu sorarım. Madem iyi gidiyor, işçinin zaten arıntı o. Niye elinden almaya çalışıyorlar bunu?
Ben şu anda emekliyim. Maaş alamıyorum, yaşa takılmışım. altı aydır boşum. Kimse bana iş vermiyor. Yaş, yaşlısın. Ne yapayım, nereden getirip yiyeceğim? Nereden getirip sana?
Ne kadar zamanınız kaldı emeklilik için?
Daha iki bin yirmi üçü bekleyeceğim.
Bayağı da varmış.
E ne yapacağım ben? Vallahi benim çocuklar olmasa vallahi geçim yapamam.
E Y T'liler konusunda hükümet hiç adım atacak gibi görünmüyor.
Ya hükümet kendi cebi...
Adam iki bin yirmi üçü bekliyor, primi dolmuş, yaştan beklemek mecburunda kalıyor. Yani işte yaş dolduğuma bunu emekli yapmak gerekiyor. Aslında bu yüksek, bayağı bir yaş talebi var bunda. Bu konuda var. Hani yaş talebi, çünkü adam yaşı gelmiş, dolmuş, yaşı da. E niye bunu bekle diyorsun? Yap emekli gitsin. Genç bir vatandaşımızı çek o adamın yerine. Emeklileri niye şey yapmıyor ki bunu? Bunu emeklilerin bu sıkıntısı bu çoğunluğu bundan. Emekliler çok sıkıntı. Hem bir Sağlık Bakanlığı'na, şu anda Sağlık Bakanı'ma bunu sunmanızı istiyorum. Özellikle bunu konuşmanızı istiyorum. Bir hastaneye gittiğimiz vakitte hastanede bir orada hemşerisi bir vatandaştan müsaade alaraktan bir işlemi kayıtı yaptırmayınca akşama kadar da bekliyorsun, bekleyirsen, beklesen de ben burada kayıtı yapmıyorum. Seni beklesen de yapmıyorum ama bekleme. Ben de bekleme, yapmıyor musun, kayıtı yapmıyor. Yapmasan dedim, ben de sinirlendim orada. Bıraktım kağıtları, yırttım, attım evrakları. Hakarette bulundu diye beni tutmuşlar, mahkemeye vermişler. Beni ne hakla mahkemeye veriyor Sağlık Bakanı?
Şu anda korona dolayısıyla insanlar çok kötü durumda, zor durumdalar. Hani yani bir devlet bir el atması lazım buna. Yani insanlar böyle çok kötü oldu hani. Yani daha şey oldu.
Çok sıkıntılı ya.
Yani sıkıntı, ya herkes birbirine sıkıntı yapıyor hani. Yani basit şeyleri büyütüyorlar. İnsanlar daha bir zalim oldu. Ben ona biliyorum, ona inanıyorum.
Bin Akbatı'ya beş dakika beş lira gidiyorsun. Buradan dolmuşa bin abla, Akbatı'ya beş lira gidiyorsun bir dolmuşa. Sen bir dolmuşa beş lira veriyorsun. Günlük otuz dokuz lirayla nasıl geçineceksin? Al sana git bir dürüm ye abla. on beş on yirmi lira. Gitti paranın hepsi gitti. Kimi kandırıyorsunuz ya?
Yani nasıl bir aile geçindirecek bunlar ki?
Siz çalışıyor musunuz arkadaşlar?
Çalışıyoruz tabii abla. Hepimiz çalışıyoruz. İkimiz de çalışan adamız.
Örneğin bu ücretsiz izin düzenlemesinden bilginiz var mı? Şimdi meclise gelecek gibi görünüyor önümüzdeki süreçte.
Zaten abla her şey mecliste zaten bir partinin dediği oluyor. Diğerlerinin sözü geçmiyor. O partide ne istiyorsa onu yapıyor. Yani hepimiz bunu biliyoruz.
Peki olur da bu yasa geçerse Cumhurbaşkanı'na şöyle bir yetki verilecek. Bu ücretsiz izin düzenlemesini bir yıl boyunca uzatabilecek Erdoğan ve böylece bir yıl boyunca ücretsiz izne ayrılan işçiler, emekçiler günde otuz dokuz liraya yaşamış olacaklar.
Yap.
Yaşayabilirler mi peki?
Yap.
Size soruyorum. Yaşayabilir misiniz otuz dokuz lirayla?
Yapar mı?
Bir saniye abi.
Abla yapar mı yapar. Zaten ne yaptığını hepimiz gördük. E, daha bundan sonrasını kestirmek için önümüzde uzun yollar var. Nasıl görüneceğimizi zaman belirleyecek.
Siz çok da genç insanlarsınız. Örneğin işsizlik korkusu yaşıyor musunuz? Şu an nasıl geçinebiliyorsunuz?
Abla biz, ben zaten yeni bir aydır çalışıyorum. Şimdi pandemiden dolayı hepimiz işten çıktık. Ben daha yeni bir aydır işe giriyorum.
İşten çıkarıldınız mı? Ücretsiz izne mi ayrıldınız?
İşten çıkarıldık abla. Sigorta yok, bir şey yok. Adamlar bizi şey yapıyorlar. Sigorta yok canım. Şimdi bizim ne yapalım? Biz de ekmek, eve ekmek götürmek zorundayız. Şimdi yoksa yok, mecbur çalışacaksın. Yeni bir aydır işteyiz. Arkadaş da
Şu an ben çalışıyorum iki yıl bir yerde. Adam bana asgari ücret vermiyor, sigorta yapmıyor. İşten çıkacağım ama iş bulamama korkusuyla çıkamıyorum. bin beş yüz lira çalışıyorum. Burada evde bin beş yüz lira çalışan var mı? Asgari ücret bile iki bin üç yüz yirmi lira öyle bir şeydi galiba sanırım. Yani işsizlik konusunda çıkamıyoruz işten. O paraya çalışıyoruz mecburen. Ama günde saat dokuza çıkıp akşam on iki bire kadar çalışıyoruz.
Henüz bir aile geçindirmiyorsunuz değil mi?
Aile geçindirmiyoruz ama şöyle söyleyelim.
Yaşlarınız genç.
Kendi eşimiz, çocuklarımız, ailemiz var, annem var. İşte kardeşlerimiz falan var, onlara bakmaya çalışıyoruz. Kira falan derken mecbur çalışmak gerekiyor.
Bir de yükümlülükleriniz oluyor.
Yani aynen. E bir de bir gelecek olmamız bize lazım. Geleceğin içinde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama
Bir gelecek düşünebiliyor musunuz kendinize?
ya şu anda Türkiye'de öyle bir şey yok ya.
bu şartlar üzerinde zor. Bu şartlarda zor. Çok zor. Yani.
Peki şu abimize de sorayım.